Türkiye'de bazı ölümler sadece Türkiye'de yaşanır dedirtiyor. Bu izleyeceğiniz haberi onlarca kez ekrana getirdik. Çatıda biriken bir kar yığını tehlikeye yol açtı. Erzurum'da düştü. 22 yaşındaki bir üniversite öğrencisini canından etti. Kaç kez daha böyle öleceğiz biz?
Sokakta yürürken başına kar ve buz yığınları düştü. Ağır yaralanan genç kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Arif Talat Algın 22 yaşındaydı. Erzurum'un Yakutiye ilçesinde yaşıyordu. Atatürk Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı 3. sınıf öğrencisiydi. 24 Aralık akşamı Lalapaşa mahallesinde yürüdüğü sırada önünden geçtiği binanın çatısında biriken kar yığını aşağı düştü. Başına buz parçaları isabet eden genç yere yığıldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekibi sevk edildi. Yaralanan genç olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Ancak sağlık durumu ağırdı. Müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Algın için Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde tören yapılacak. Cenazesi daha sonra toprağa verilmek üzere memleketi Bursa'ya uğurlanacak.